Bu da pişti. Zeynep yiyecekse bak bu pişmiş bu.
Gulcuk mu o?
Yok. Kuzucuk yiyecekse yesin. Bu da pişti sayılır. Yanmaya başlamış bile bu. Böyle bunun üstünde güzel oluyor böyle. Şöyle ışıtmadan güzel oluyor. Ben daha sopa yapacağım ya. Zeynep yiyecekseniz gelin bak. Kaçta gideceksiniz ya? Ha?
Tavuk eti.
Buna bir boru yapacağım ben arka tarafına.
Hı hı.
Buna işi yapacağım.
Lezzeti tavuk eti gibi.
Tavuk eti gibi güzel oluyor bunun yemesi. Bak bu da böyle bak yuvarlak güzel oluyor şimdi.
Şu biraz önce gulcuk pinar mantarı.
Topuz gibi. Yiyeceğim ben.
Bir de diken mantarı var, karagulcuk dediğimiz bizim. Bu üzerindekiler melki. Siz yöresel olarak bu mantarın ismine ne diyorsunuz? Biz melki diyoruz. Şu kırmızıları soruyorum.
Yiyeceğim ben. Hı?
Şu kırmızılara biz melki diyoruz.
Yiyeceğim bundan diyorum. Dede böyle.
Akgulcuk diyoruz değil mi biz buna?
Hı. Sarı meli diyorlar kim yerden.
Bazı yerlerde sarı mel diyorlar. Bu melkiye ne diyorlar başka yerlerde biliyor musun adını hiç? Ben çıntar duydum. Kanlıca duydum.
Kanlıcam diyorlar ne diyorlar.
Kanlıca, çıntar. Siz yörenizde ne diyorsunuz? Balıkesir yöresi melki diyor. Antalya çıntar mı diyorlardı? Antalya'da Kanlıca mı? Antalya çıntar diyor. Öf, şu manzaranın güzelliğine bakın.
Zeynep ben dağlarda yakın ocağı pişirip de yiyeyim böyle.
Oo.
Pişmiş daha. Ha? Pişmiş mi bu?
Yalnız biz bir kere doğada dede böğrü suyunu sıkmadan yedik.
Bu pişmiş.
Böyle suyunu sıktıracaksınız mangalda yaptığınızda. Yoksa midenizi kötü yapabilir. Sotesi veya fırını gibi olmuyor. Şu ekşi suyunu sıkmak gerekiyor. Biz buna gulcuk diyoruz. Lezzeti şöyle mükemmel. Mükemmel. Harika.
Gelecek. Bu da pişti be. Yarın gündüz dedelere bakalım siz.
Tamam.
Aldık dedeni dedi götürdük başkanın yanına. Ya. Aldık ya devleti. Göçtüyüz şile. He?
Bir de şu melkinin tadına bakacağım.
Yedin. Elim altı ya.
Şöyle tadıyorum. Melki gerçekten güzel. Harika. Mükemmel.